Merhabalar arkadaşlar. Bugün Milli Eğitim'in ikinci destek paketi olarak yayınladığı testleri çözeceğiz. on ikinci sınıfı çözeceğiz daha doğrusu. on ikinci sınıfta birinci üniteden kimya ve elektrikten testlerimiz, sorularımız var. Hadi bakalım. Birinci soru diyor ki M G artı O iki M G O tepkimesi resimde görülen havai fişeklerde beyaz kıvılcımlar oluşturmak için kullanılır. Bu tepkimede M G elektron vererek M G artı iki haline, O da elektron olarak O eksi iki haline gelir. Buna göre hangisi doğrudur? Magnezyum yükseltgen değildir. Yükseltgenmiştir. Yükseltgen kendisi yükseltgenen değil, karşıdakini yükseltgeyen demektir. Halbuki magnezyumun kendisi yükseltgenmiş atomdur. Bu nedenle bir yanlış. Oksijen elementi elektron alarak indirgenmiştir. Doğru. Beyaz kıvılcım oluşma olayı bir redoks olayıdır. Elektron alışverişiyle gerçekleşmiş. O zaman birinci sorumuzun cevabı D seçeneği. İkinci soru istemlilikle ilgili. İstemlilikle ilgili genel bilgiyi soru bize veriyor. Diyor ki bir pilin potansiyeli sıfırdan büyükse istemli, sıfırdan küçükse istemsizdir. Aynı zamanda pil potansiyeli büyüdükçe istemlilik de artar. O zaman bize verilen tepkimelere baktığımızda birinci tepkime istemli, ikinci tepkime istemsiz, pil potansiyeli sıfırdan küçük çünkü. Üçüncü tepkime ise istemli. İstemli iki tepkimeye baktığımda alttaki tepkimenin potansiyeli daha fazla olduğu için üçüncü tepkime birinci tepkimeye göre daha istemli bir tepkime, daha yüksek pil potansiyeline sahip çünkü. Hemen seçeneklere tek tek bakıyorum. Birinci tepkimede Z N yükseltgenmiştir. Bakıyorum sıfırdan artı ikiye, evet yükseltgenmiş. İkinci tepkime üçüncü tepkimeye göre daha istemlidir. Hayır, ikinci tepkime istemli değil zaten. Nasıl daha istemli olsun? Birinci tepkime istemlidir, doğru. üç daha istemlidir, doğru. iki yazılan yönde istemsizdir. Evet, doğru. İkinci sorumuzun cevabı D seçeneği. Üçüncü soru evde yapabileceğimiz bir pil sisteminden bahsediyor. Limona bakır ve çinko çubuklar daldırarak iki üç limondan bir lamba yakabiliriz veya dijital bir saati çalıştırabiliriz. Burada çinko aktif olduğu için anot görevi görüyor. Bakır pasif olduğu için katot görevi görüyor ve elektronlar çinkodan bakıra doğru artıyor, akıyor. Hemen seçeneklere bakalım. Çinko ile bakır levha arasında iletken telde elektronlar aktif olan çinkodan pasif olan bakıra doğru geçer, doğru. Limon suyundaki katyonlar çinkonun etrafında indirgenir. Hayır, çinko anottur. Çinkonun etrafında indirgenme değil, yükseltgenme gerçekleşir. Bakır levhanın kütlesi azalmaz. Tam tersi madde birikeceği için bakır levhanın zamanla kütlesi artar. Cevabımız üçüncü soru için A seçeneği. Dördüncü soru metalik aktiflikle kimyasal tepkime olup olmaması arasındaki ilişkiyi vermiş. Diyor ki metal kaplara konulacak çözeltideki metal iyonunun aktifliği kabın yapıldığı metalin aktifliğinden fazla olmalı ki saklanabilsin. Yani pratik bilgi şu: eğer kap aktif olursa saklanamaz. Kap pasif olursa saklanabilir. Saklanma şartı diyelim.
Saklanma şartı kabın pasif olması. Hangisi saklanamaz? Bakalım bakır, gümüş. Bakır gümüşten aktif. Burada saklanamaz. Burada tepkime olur arkadaşlar. Eğer kap aktifse tepkime olur. Gümüş nikel. Bakalım gümüş pasif. O zaman burada saklanabilir. Nikel bakır. Hayır. Nikel aktif. Saklanamaz. bir ve üçte saklayamam. Sadece ikide saklayabilirim. Dördüncü soruda. Beşinci soru pil sistemleri hakkında genel bilgi veriyor. Pil sistemleri hakkında genel bilgi verdiği zaman, verdikten sonra bir pil hakkında soru soruyor. Pile baktığımızda pilde indirgenme gerilimi büyük olan gümüş katot. Aktiflik yükseltgenme gerilimi ile doğru orantılı. Yükseltgenmesi büyük olduğu için magnezyum anot. Yani magnezyum burada çözünecek. Çözeltiye artı yüklü magnezyumlar gelecek. Artı yüklü magnezyumlar tuz köprüsündeki eksi yüklüleri kendine doğru çekecek. Magnezyum yükseltgenirken elektronu gümüşe doğru verecek. Çözeltideki gümüş elektronları alıp gelip çubuğa yapışacak. Artılar çubuğa gittiği için bunun yerini tuz köprüsünün artılar dolduracak. Hemen bakalım. Tuz köprüsünde anyonlar gümüş elektrodun bulunduğu yarı hücreye. Hayır arkadaşlar. Tuz köprüsünde anyonlar anota, yani magnezyum elektrodunun bulunduğu yere gider. A yanlış. Diğer seçeneklere de bakalım yine. M G anot, A G katottur. Doğru. M G elektrodun bulunduğu hücrede zamanla M G derişimi artarken, bakın M G çözündü. A G elektrodun bulunduğu hücrede A G derişimi azalır. Evet, A G'de birikti. Dış devrede elektron anottan katoda, yani magnezyumdan gümüşe doğru hareket eder. Zamanla magnezyum çözündüğü için kütlesi azalırken gümüşün kütlesi artar. A seçeneği yanlış. Diğerleri doğru arkadaşlar beşinci sorumuz için. Altıncı soru yine aktiflikle tepkime arasında. Aktiflikle tepkime arasında basit bir bilgimiz var arkadaşlar. Yüksüz olan madde aktifse tepkime olur. Yani birinci için X aktifse, ikinci için Y aktifse, üçüncü için Z aktifse tepkime olur. Aksi durumda tepkime gerçekleşmez. Hemen aktifliklerini kıyaslayalım. Aktiflik elektron verme eğilimi ile doğru orantılı. Bunlar elektron alma. Ters çevirirsem bu artı, bu artı, bu eksi olur. En aktif X, sonra Y, sonra Z. Hemen kıyaslıyorum bakalım. X, Y'den aktif olduğu için tepkime olur. Y, Z'den aktif olduğu için tepkime olur. X, Z'den aktif olduğu, yani çubuk pasif olduğu için tepkime olmaz. Tepkimenin olabilmesi için çubuğun aktif olması gerekli. X ve Y'de aşınma gerçekleşir arkadaşlar. Yine bir aşınma sorusu. Hemen bakalım burada ne gerçekleşir? Çinko e, aktifliklerini vermiş mi soruyu bir okuyalım. A G'den yapılmış kabın içinde bakır nitrat çözeltisi bulunmaktadır. Çözeltiye Z N'den yapılmış bir çubuk daldırıldığında Z N çubuğun üzeri Cu ile kaplanıyor. Demek ki ne olmuş? Z N yükseltgenmiş, bakır indirgenmiş. Gümüşten yapılmış kapta herhangi bir aşınma olmuyor. Demek ki bakın çinko bakırdan aktif.
Yerine geçmiş ama gümüş bakırın yerine geçemediğine göre gümüş bakırdan aktif değil. Tam tersi bakır gümüşten aktif. Çözeltide Z N artı iki iyonları derişimi zamanla artar. Evet, Z N gümüşün şeyin bakırın yerine geçer. Z N bakırın yerine geçeceği için Z N iyonları derişimi artar. A G metalin elektron verme eğilimi Cu ve Z N'den düşüktür. Evet, A G en pasiftir. O yüzden herhangi bir tepkime olmamıştır. Cu metalinden yapılan kapta Z N saklanabilir. Çünkü bakır kap pasif olacaktır. Pasif olan bakır kap içindeki çinko artı iki iyonuyla tepkimeye giremeyecektir. Bu nedenle saklanabilir. Yedinci sorumuzun cevabı E seçeneği oldu. Pil potansiyeline etki eden faktörlerle ilgili bir soru sekizinci soru. Pil tepkimesini vermiş bize. Hadi şıklara bakalım. Pil tepkimesi elektronun akış yönüne baktığımızda nikel anot olacak. Bakın nikel yükseltgenmiş. Bakır indirgenmiş. Evet, A seçeneği doğru. Birinci kaba su ilave edilirse pil potansiyeli artar. Hadi bakalım birinci kapta ne var? Birinci kapta nikel var. Eğer su ilave edersek nikelin derişimi azalır. Bakın nikel çözeltisi şurada. Birinci kaptaki nikel şuraya yazdık. Nikelin derişimi azalırsa sistem bunu dengelemek için sağa kayar. Sağa kayarsa pil potansiyeli artar. Unutmayın, pil tepkimesini sağa kaydıran her etki pil potansiyelini arttırır. Sıcaklık arttıkça pil potansiyeli daima azalır. Bakın bu soruda da zaten söylüyor. Bizim de bilmemiz gereken bir şey ayrıca. Birinci kaba K iki S eklediğimizde nikel çöküyormuş. E nikel çökerse B şıkkında olduğu gibi nikelin derişimi azalır. Nikelin derişimi azalırsa sağa kayar, pil potansiyeli artar. D seçeneği doğru. E seçeneği diyor ki ikinci kaba bir miktar bakır iki klorür eklersek. Bakır iki klorür eklersek bakın şurada şunun derişimi artar. Bakırın derişimi artarsa denge sağa kayar. Denge sağa kaydığında ne diyorduk? Pil potansiyeli artar diyorduk. E seçeneği yanlış arkadaşlar. Dokuzuncu soru Nernst denkleminin kullanımı ile ilgili bir bilgi sorusu. Hemen bakalım ne diyor? Pil potansiyeli bir molardan farklı olanlar için kullanılır. Bir pil tepkimesi vermiş. Çinko yükseltgenmiş, bakır indirgenmiş. Çinko'da yükseltgenme olmuştur. Doğru. Zamanla bakır iyonları içeren çözeltinin derişimi azalır. Dikkat edin, bakır indirgenip katı hale geliyor. Demek ki bakırın derişimi gitgide azalır. Doğru. Derişimdeki değişim pil potansiyelinin azalmasına sebep olmuştur. Bakalım. Şu an bize verilen potansiyel bir nokta bir standartken, yani her ikinin derişimi bir molarken. Ben ne yapmışım bir molara göre? İkisini de azaltmışım fakat çinko daha fazla azalmış. Çinko daha fazla azalmışsa denge sağa kayar. Denge sağa kayarsa pil potansiyeli azalmaz. Pil potansiyeli artar arkadaşlar. dokuzuncu sorumuzun cevabı bu nedenle B seçeneği. Tabi siz bunu işlemde yerine koyarak da yapabilirsiniz. Ee, yorum daha kolay olduğu için ben yorumla yaptım. Ancak şöyle de yapabilirdik. E pil eşittir E sıfır pil bir nokta bir eksi sıfır virgül sıfır beş yüz doksan iki bölü N. N alınan verilen elektron sayısı, dikkat edin bakırın da artı iki, çinkonun da artı iki olduğu için iki. Çarpı logaritma Q, Q denge kesiri ürünler bölü girenler. Ürünlerde bakın çinkonun derişimi on üzeri eksi bir, eksi iki, eksi üç, eksi dört.
on üzeri eksi dört. Bölü girenlerde bakırın derişimi on üzeri eksi iki. Hemen matematiğimizi konuşturalım şurada. Bu değer kaç çıktı? on üzeri eksi iki. on üzeri eksi ikinin logaritması eksi iki oldu. Eksi ikiyi getirir şöyle başa yazarsak ne olur? bir nokta bir çarpı eksi ile eksinin çarpımı artı iki çarpı sıfır virgül sıfır beş yüz doksan iki bölü iki. Yani bir nokta birden bakın daha büyük bir değer çıktı. Bununla da istersek işlem yapabiliriz, istersek yorumumuzu yapabiliriz. onuncu soru yine pil ve Nernst ile ilgili bir soru. Hemen inceleyelim. Bu bakır, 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 bakırdan oluşan bir derişim pili. Derişim pili derişim farkından dolayı çalışır. Derişimi az olan anottur. Çünkü anotta çözünerek derişim artar. Derişimi çok olan katottur. Katot birişerek derişimi azaltır ve böylece derişimler eşitlenmeye çalışılır. Burada çözeltiye bir sürü artı geldiği için eksiler buraya gelir, artılar buraya gelir ve elektron da anottan katoda doğru gider. Hadi inceleyelim soruyu. İkinci kaba saf su eklenirse pil potansiyeli artar. İkinci kabın derişimi bir molar, yani fazla. İkinci kaba su eklersek derişim azalır. Derişim azalırsa derişimler birbirine yaklaşır. Derişim pilinde derişimler yaklaşırsa pil potansiyeli azalır arkadaşlar. Unutmayın, derişim pili derişim farkından çalışır. Derişim farkı ne kadar büyükse pil potansiyeli o kadar büyüktür. Ancak biz ikinci kaba su eklediğimizde bir moları sıfır virgül bir molara yaklaştırıyoruz. Derişim farkını azaltıyoruz. Derişim farkı azaldığı için pil potansiyeli azalır. Hemen devam edelim. Zamanla tuz köprüsündeki anyonlar yani eksiler birinci kaba geçer demiştik. E pil hemen hesaplayalım. Arkadaşlar Nernst denklemi derişim pilleri için şöyle kullanılır. E pil eşittir. Hemen denklemi yazayım önce. E sıfır pil eksi sıfır virgül sıfır beş yüz doksan iki bölü n çarpı logaritma Q'ydu ya. Aslında aynı denklem de sadece biraz daha kısaltıyoruz. Biraz daha basitleştiriyoruz. Ee, derişim pilinde E sıfır pil sıfıra eşit. Neden? Çünkü E sıfır pil her iki çözeltinin derişimi bir molarken hesapladığımız standart potansiyeldi. Derişim pilinde her iki çözeltide bir molar olursa E sıfır pil sıfır olur. Eksi sıfır virgül sıfır beş yüz doksan iki bölü n de maddemizin değerliği. Sülfat eksi iki olduğu için bakır artı iki burada. Çarpı buradaki Q da derişim pili için her zaman anot bölü katot yani az bölü çok diyebilirsin. Az olan sıfır virgül bir, çok olan bir. Hadi düzenleyelim. sıfır virgül bir bölü bir on üzeri eksi bir. Logaritmasını alırsak eksi bir olarak başa gelir. Eksi ile eksinin çarpımı artı. sıfır virgül sıfır beş yüz doksan iki bölü iki kalır. O da sıfır virgül sıfır iki yüz doksan altı olur. Cevabımız doğru. D seçeneğine baktığımızda bu pil derişimi eşitlemek için çalışıyordu. Birinci kapta çözünüp derişim gitgide artıyor. İkinci kapta birikip derişim gitgide azalıyordu. Doğru. Eğer bir ve ikinin derişimini eşitlersek pil çalışmaz. Derişim pili derişim farkından dolayı çalışır. Evet, E seçeneği de doğru arkadaşlar. on birinci soru bir elektroliz sorusu.
Bir pil devresine, bakın soruda da yazıyor. Bir pil devresine ters yönde üreteç bağlanınca ve bu üretecin bağlam, bu üretecin gerilimi de pil geriliminden daha yüksekse her şey tam tersine çalışmaya başlar. Şimdi burada normalde magnezyum yükseltgenip gümüş birikiyordu. Magnezyum yükseltgendiği için buraya artı geliyor. Eksiler bunu dengeliyor. Artılar biriktiği için artılar buraya geliyor ve elektron da böyle akıyordu. Eğer siz dış devreye bir üreteç bağlarsanız ters yönde her olay tam tersine dönmeye başlar. Daha doğrusu daha net bir ifadeyle anot kutbuyla katot kutbu yer değiştirir. Gümüş çözünür, magnezyum birikir. Gümüş çözünüp buraya bir sürü gümüş iyonu gönderdiği için eksiler buraya gelir. Artılar buraya gelir. Elektron da gümüşten magnezyuma doğru akar. O zaman birinci kapta indirgenme olayı gerçekleşir, doğru. İkinci kapta gümüş iyon derişimi artar çözündüğü için doğru. A G'nin kütlesi azalır, doğru. Dış devrede elektron M G'den A G'ye değil artık ters çevirdim, A G'den M G'ye akar. M G kalınlaşır, A G çözülür. on birinci sorumuzun cevabı D seçeneği, unutmayın. Bir pil sistemine kendi ürettiği akımdan daha fazla akım veren bir üreteci ters olarak bağlarsanız anotla katodun yeri değişir. on ikinci soru lityum iyon pillerin genel özellikleri ile ilgili bir soru. Lityum iyon pillerin genel özellikleri burada yazıyor, okuyabilirsiniz. Lityum iyon piller küçük kütleli ve yüksek enerji üreten pillerdir. Bu yüzden her yerde kullanırız. Lityum iyon pillerin zararlı atığı ve karbondioksit salınımı çok azdır. Hafıza etkisi yoktur. Ancak yüksek ısıda bozulması lityum iyon pillerin avantajlarından değil dezavantajlarındandır. Cevabımız C seçeneği. on üçüncü soru elektrolizle ilgili bir soru. Denklem vermiş. Denklemsiz de çözebilirdik ama denklem vermiş. Denklemi kullanalım hadi. Tesir değerliği bir olan gümüşü elektroliz ettiğimizde yirmi bir gramdan pardon kapladığımızda yirmi iki nokta sekiz gram oluyor. Demek ki bir virgül sıfır sekiz gram gümüş toplamışız. Bakın yazıyorum. bir virgül sıfır sekiz eşittir. Hemen yazalım. Q'yu soruyor bize, Q. M A'mız yüz sekiz bölü doksan altı bin dört yüz seksen beş çarpı Z bizim değerliğimiz bir. Hemen buradan işlemleri yapalım gelin. bir virgül sıfır sekiz ile yüz sekiz sadeleşirse şurada yüz kalır. Q eşittir doksan altı bin dört yüz seksen beş bölü yüzden iki sıfır atarsak dokuz yüz altmış dört virgül seksen beş yani C seçeneği olarak karşımıza çıkar. on dördüncü soru seri bağlı elektroliz kapları. Seri bağlı elektroliz kaplarında geçen elektronun mol sayısı eşittir arkadaş. sıfır virgül altı mol elektronu sıfır virgül altı mol elektronu şuradan gönderdiği zaman buradan çözeltiden buradan geçip devreyi tamamlar. sıfır virgül altı mol elektron birinci kabın katodunda on altı nokta sekiz gram demir topluyormuş. Bakın dikkat edin, birinci kapta demir artı iki var. Demir artı iki olduğu için iki elektron alıp demir olarak toplanır. on altı nokta sekiz gram elli altıdan sıfır virgül üç moldür. Bakın sıfır virgül altı mol demir. Bunu ispatladık.
İkincide demir artı üç var. Demir artı üç, üç elektron alıp demir olarak toplanır. İkincide on bir nokta iki gram yani sıfır virgül iki mol demir topladıysak sıfır virgül altı mol elektron geçti. Bakın bu iki tepkimeyle neye ispatladım? Seri bağlı kaplarda geçen yük miktarının eşit olduğunu ispatladım. Ayrıca neyi ispatladım? Bakın kat sayısı üç olandan, tesir değerliği üç olandan iki çıkarken iki olandan üç çıktı. Yani iyon yükleriyle toplanan madde miktarının ters orantılı olduğunu da bu bilgilerden ulaştım. Bakın dikkat edin, bana verilen bilgilerden ulaşmaya çalışıyorum. Soru onu soruyor. Ancak birinci seçenekte bahsedilen yük miktarı ile toplanan madde miktarının doğru orantılı olduğu bilgisine ulaşamadım. Çünkü sabit bir yük miktarım var. sıfır virgül altı mol elektron. sıfır virgül altı mol elektron ve bir nokta iki mol elektron diye iki farklı yük miktarım olsaydı bire ulaşabilirdim. Ancak bu verilen verilerle bire ulaşamıyorum. iki ve üçe ulaşabiliyorum. on dördüncü sorunun cevabı bu nedenle D seçeneği. on beşinci soru kaplamacılıkla ilgili. Kaplamacılık elektrolizle aynı mantıkla yapılıyor arkadaşlar. Elektriği verdiğimizde buradaki gümüş çözünüyor. Çözeltideki gümüşler katoda yapışıyor. Burada çözeltideki gümüşün indirgenmesi söz konusu ki zaten katotta indirgenme olurdu. Burada da çubuğun çözünmesi söz konusu, anotta yükseltgenme olur. Kaplama işlemi yapılacak metalin tuzunun sulu çözeltisi, anotta kaplama işlemi yapacağın gümüşün sulu çözeltisi elektriği ileten çözelti olarak seçilmiştir. Doğru. Anotta metalik gümüş yükseltgenerek çözeltiye geçer. Doğru. Katotta da çözeltideki gümüş indirgenerek çatalın etrafına yapışır. Doğru. on beşinci sorunun cevabı E seçeneği. on altıncı soru evde kararmış eşyaların parlatılması ile ilgili. Diyor ki kararmış bir gümüşü alıp sodyum bikarbonatla kaynatırsanız kaynatma sırasında şu tepkime gerçekleşir. Bu tepkimede ne olduğuna bakalım. Dikkat edin, alüminyum yükseltgenmiş, gümüş de indirgenmiş. Hemen şöyle yanlış yere götürdük. Gümüş de indirgenmiş. O zaman alüminyum gümüşe elektron vermiş. Doğru. A G artı indirgenmiştir. Doğru. Sodyum bikarbonat da elektrik iletkenliğini sağlamıştır. Her üç bilgi de doğru. on yedinci soru diyor ki şekildeki bakır telin, şekildeki bakır telin tamamı gümüş nitrata atılınca bir süre sonra gümüş artı bakırın üzerinde indirgenirken bakır da artı iki olarak yükseltgenip çözeltiyi mavileştirir. O zaman burada bakır, bakır artı ikiye yükseltgenirken gümüş gümüşe indirgenmiş. Bu tepkime gerçekleşmiş, doğru. Bakır telin gümüş metaliyle kaplamasının sebebi gümüş metalinin bakır metalinden aktif olması değil, tam tersi. Bakırın aktif olması. Bakır aktif olduğu için yükseltiyor, gümüşü zorla indirgiyor. İndirgenmiş olan gümüş de gelip bakıra yapışıyor. İki yanlış. Gümüş metalinin elektron alma isteği evet fazladır. Aktiflik elektron verme. Bakırın elektron verme isteği fazlaysa gümüşün de elektron alma isteği fazladır. Cevabımız C seçeneği. on sekizinci soruya bakalım. on sekizinci soru suyun elektrolizi ile ilgili. Anotta Oksijen toplanıyor. Yükseltgenme çünkü. Katotta da hidrojen toplanıyor. Hemen bakalım. Tepkimenin toplamına dikkat ederseniz arkadaşlar tek tek de bakabilirsiniz. Toplamında da bakabilirsiniz. Bakabilirsiniz. Suyun elektrolizinde hidrojen oksijenden iki kat fazla toplanıyor. Bakın bire bir bölü iki. Yarı tepkimelerde ne görebilirsiniz? Eşit sayıda elektron geçerken hidrojenden bir toplanırken oksijenden bir bölü iki toplanıyor. O zaman burada toplanan hidrojen, burada toplanan oksijen gazı. Hidrojen nerede toplanıyor dikkat edin. İndirgendiği için katotta toplanıyor. O zaman A ucu katot, B ucu anottur. İlk şıkkımız doğru. Saf su bin saniye on dokuz nokta üç amperlik akımla elektroliz edilirse bir nokta on iki litre oksijen gazı toplanır. Hemen bakalım arkadaşlar. Q eşittir I çarpı T'den on dokuz nokta üç amper akımla bin saniye boyunca elektroliz edersek bir, iki, üç kulomb elektro yük geçer. doksan altı bin beş yüz, pardon doğru söyledim ama yanlış yazdım. doksan altı bin beş yüz kulomb bir mol elektronsa on dokuz bin üç yüz kulomb kaç mol elektron dediğimizde sıfır virgül iki mol elektron geçmiş. Hemen tepkimede yerine yazayım. Bakın şurayı sileyim daha rahat görün. Elektron sıfır virgül iki ise toplanan oksijen sıfır virgül sıfır beş mol ki o da bir nokta on iki litre ediyor. Evet, iki doğru. Elektroliz süresince çözeltinin pH'i değişmez. Dikkat edin, biz çözeltiye elektrik iletkenliğini sağlaması için sülfürik asit damlattık. Bu bir asit çözeltisi. Elektroliz boyunca suyun miktarı azalacağı için, hacim azaldığı için çözeltinin derişimi artar. Derişim arttığı için de pH gitgide azalır. Cevabımız bir ve iki oluyor. Bir maddenin çeşitli etkiler sonucu kimyasal olarak aşınmasına korozyon diyor. Korozyonun tanımını yapıyor soru. Korozyonla ilgili bilgiler soruyor. Bir, korozyona uğrayan metalin kimyasal özelliği değişir. Çünkü korozyon bir kimyasal aşınma yöntemidir. Aktifliği yüksek olan metaller daha kolay tepkimeye girdiği için daha kolay korozyona uğrarlar. Doğru. Metal malzemesinin aşın-, aşınmasında ortam koşullarının etkisi vardır. Örneğin su paslanma ve korozyonda aşındırıcı, katalizör görevi oynar. Sulu ortamlarda, nemli ortamlarda metaller çok daha kolay aşınır. Bu nedenle üçüncü bilgi yanlış. bir ve iki doğrudur. Katodik koruma ile ilgili bir soru sorulmuş. Ne yapmışız bir? Hemen hemen soruyu okuyalım. Demirden yapılmış gemi pervanesini korumak için demirden daha aktif çinko metalleri tutturmuşuz. Çinko kurban elektrot, demirin aşınmaması için kullanılıyor. Demirin aktifliği çinkodan fazla değil, aktif metal kurban elektrot olarak seçilir. Burada çinko kurban elektrot olduğuna göre çinko daha aktiftir. Zamanla çinko kütlesi azalarak demirin kütlesinin azalmasına engel olur. Cevabımız bir ve üç.